Evet, evet arkadaşlar. Bugün sizlere beş taş oynamayı gösteriyoruz. Başlıyoruz. Aldık sarıyı. Attım, aldım. Attım, aldım. Attım, aldım. Attım, aldım. Evet, şimdi ikiler. İkileri nasıl alıyoruz? Mavi aldım. İkisini aldım. Evet, şimdi geçiyoruz üçlere. Aldım. Şimdi üçünü birden aldık. Şimdi dörtler. Dörtler yanlış. Dörtler böyleydi daha doğrusu. Attık havaya, attık. Yakaladık, aldık. Şimdi beşler. Beşleri aldık. Beşi buradan aldık. Buradan tuttuk. Abdullah bir tanesini seç oğlum. Sen seç bir tanesini. Tamam.
Kırmızı.
Onu tek seferde atmak zorundayım. Diğerlerini üç seferde atabiliriz. Bir, iki de attım. İki, üç de attım. Bir, bir de attım. Bir de attım. Bitirdik. Şimdi puanlara geçiyoruz. Buna kodikler diyoruz. Aldım. Bir puan aldım. Oyunu bitirdim.